عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
1989 yılının Ocak ayında bir haber ajansı gazetelere Kırklareli'nin Davutlu köyünde köylülerin hava karardıktan sonra cin benzeri esrarengiz yaratıklar gördükleri için saat 5'ten sonra korkudan sokağa çıkamadıklarıyla ilgili bir haber geçti. Haber tüm gazetelerde küçük puntolarla önemsiz bir haber olarak yayınlandı. Aynı günler haber yeni okul mezunu genç bir gazetecinin dikkatini çekti ve olayı yerinde araştırmak için Kırklareli'nin Davutlu köyüne gitti. Köyde konuştuğu ve filme aldığı herkes bir takım yaratıklar gördüğünü iddia ediyor ve akşam saat 5'ten sonra kesinlikle sokağa çıkmıyorlardı. Herkesin gönülden inanarak korkuyla anlattığı esrarengiz olaylar genç gazeteciyi köyde kalmaya teşvik etti. Tam 11 gün süreyle köyde kalan gazeteci olağanüstü hiçbir olaya rastlamayınca yanında getirdiği kamerayı köydeki 14 yaşında bir çocuğa bırakarak köyden ayrılmaya karar verdi. Çocuk eğer köyde olağan dışı bir şey olursa kamerayla kaydedecek, daha sonra da kasetleri gazeteciye verecekti. Genç gazeteci köyden dönüşünden 3 gün sonra gece yarısı sivil giyimli 4 jandarma tarafından İstanbul'daki evinden köyde kayıt yaptığı kasetleriyle birlikte alındı. Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesinin jandarma komutanlığına getirilerek sorgulandı. Sorgulamanın sebebi Davutlu köyünde 3 hanede kamerayı bıraktığı çocuk dahil olmak üzere 7 köylü kısmen parçalanarak öldürülmüş, evlerin birinin duvarına ise kan kullanılarak gazetecinin ismi Arapça alfabeyle yazılmıştı. Olay büyüyerek halk arasında korku, kargaşa ve paniğe sebep vermesin diye bir cinnet olayı gibi anlatıldı ve örtbas edilerek cenazeler sadece köylülerin ve jandarmanın katılımıyla büyük bir gizlilikle köy mezarlığına defnedildi. Köylülerin çoğu bu olaydan sonra köyü terk ettiler.
Sorgulandıktan sonra serbest bırakılan genç gazeteci üzerindeki tüm giysileri, botları, çantası ve not defteri 3 Şubat 1989 Salı günü Davutlu köyünün arkasındaki ormanda genç gazeteciyi sorgulayan yüzbaşı olaydan bir sene sonra 1990 yılında psikolojik bir rahatsızlıktan dolayı malulen emekli olarak İstanbul'a yerleşti ve tedavi görmeye başladı. 2006 yılında ise henüz 59 yaşındayken girdiği bir bunalım sonucu kendisine ait bir tabanca ile başına bir el ateş ederek intihar etti. Yüzbaşının ölümünden sonra babasının özel kasasını açan kızı kasada 3 adet büyük zarf buldu. Zarfların bir tanesinde siyah beyaz fotoğraflar, diğer ikisinde ise kayıp genç gazeteciye ait bir not defteri, 1989 yılına ait gazete kupürleri ve 3 adet kaset vardı. Kasetlerin üzerinde yazan tek şey Karadedeler Olayı 1989'du. Kasetleri inceleyen yüzbaşının kızı ilk video kayıtlarında genç gazetecinin köylülerle röportajını, ikincisinde ise genç gazetecinin babası tarafından sorgulanmasını içeriyordu. Üçüncü ve son video ise köydeki çocuğun çektiği görüntülerden oluşuyordu. Bu son kaseti izlemeye başladığı ilk 10 dakikadan sonra korkudan kanının damarlarından çekildiğini hissetti. 22. dakikadan sonra ise seyredecek cesareti kendisinde bulamadı. Şoku atlatması 2008 yılının ortalarına kadar sürdü ve bu arada mali sıkıntıya düşerek daha önce kimseye bahsetmediği kasetleri 2009 yılının Mart ayında satmak zorunda kaldı. Hala montaj aşamasında olan bu yarı belgesel niteliğinde olan Karadedeler Olayı isimli film bu 3 kasetten oluşuyor. Kasetlere hiçbir ekleme yapmadım. Sadece uzun olan ve yıpranmış bazı bölümlerini çıkartarak 3 kasetteki olayları kronolojik sıraya dizdim.